Hocam dinliyorum.
E, hocam Independent gazetesinin Orta Doğu muhabiri Robert Fisk.
Nereye inmiş? Independent değil mi? Sadece indiği yeri soruyorum, o kadar.
Smoke weed every day.
E, hocam Suriye'de Beşar Esad rejimiyle çatışan El-Kaide'nin Türkiye lojistik...
Niye beş yerde altı yer değil? Printer. Niye e, pirin kamyon değil? Kötü mü oldu espri?
Yo, çok iyi hocam. <laughs> Hepsi çok güzel maşallah.
Yani acı acı gülmeye gerek yok.
Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch.